Sizlerin tecrübeleri, sizlerin duaları bizler için, sizlerin güler yüzü, gözlerindeki ışıltı, Kızılay'ın belki en önemli var olma sebeplerinden bir tanesini oluşturuyor. Sizler bizler için çok kıymetlisiniz. Anneler Gününüz kutlu olsun diyor. Sağ olun, var olun diyorum.
Bir tane Kızılay'ımız var, bizim için çok değerli. Ne zaman ne yapabilirsek her zaman sizlerleyiz. Hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum bir kez daha.
Gerçekten bugün çok mutluyuz. Sizler bizim büyüklerimizsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Anneler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.